Bir kere hazırlıyoruz ve üç gün üst üste cildimize bu muz kremsi maskeyi uyguluyoruz arkadaşlar. Cildimiz için harika bir meyve olan muz, içerisinde bulunan A vitamini sayesinde cildin nem oranını arttırıyor. Hem de hasar görmüş, kurumuş, matlaşmış, sarkmalar oluşmuş, kırışıklık oluşmuş cildi kısa sürede onarmış oluyoruz bununla birlikte. Aynı zamanda bol miktarda C vitamini barındıran muz, cilt sağlığını koruyarak kolajen üretimini de hızlandırıyor. Cildimiz için harika bir bakım maskesi hazırlıyoruz arkadaşlar. Burada kullanacağımız muzun olgun olmasına dikkat edelim. Olgun olan muzdan şöyle küçük bir parça gördüğünüz gibi yeterli oluyor. Bunu bir çatal yardımıyla iyice eziyorum. Pürüzsüz bir kıvam almasını sağlıyorum. Bakın tam da bu şekilde oluyor. Bizi neredeyse on yıl geriye götürecek olan bu tarifi sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü cilt üzerindeki e, bu renk eşitsizliği olur. Bunları da giderici etkisi bulunuyor. İri gözenekleri düzgünleştirme etkisinde olan bu tarif porselen bir görünüm kazandıracak ve bizi on yılda geriye götürecek. Bakın muz püremiz hazır. İkinci malzeme dolu dolu şöyle bir tatlı kaşığı dolusu aloe vera jeli ekliyorum. Aloe vera jelinin hazırı ya da bitkisi hiç fark etmiyor arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı ölçüsü ekleyip tamamen homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Ve daha sonrasında cildinize iyi gelen iki yağ belirleyin. Bunlardan üç beş damla kadar içerisine ekliyoruz. Sadece yapmamız gereken bu. Bu arada lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum arkadaşlar. Bakın çok güzel bir doku oluşturdu ve cildinize sürdüğünüzde e, gerçekten o etkiyi ilk yıkadığınız zaman hissedeceksiniz. Ben şöyle gül yağı ekledim beş altı damla kadar ve sonrasında beni takip eden arkadaşlarım bilirler, ben avokado yağı cildime çok iyi geldiği için onu tercih ediyorum. Ee, hani şöyle cilt lekeleri oluşmadan daha bunları cildinizden temizlemiş oluyor. Bunu da ekledim. İyi bir karıştırıyorum ve bu karışımı buzdolabında cam ya da porselen bir kavanozun içerisinde muhafaza edebiliyoruz. üç gün üst üste akşamları yatmadan önce temizlenmiş Kuru olan cilde güzelce uyguluyoruz. Yer çekiminin tersi hareketlerle minik minik masaj uygulayarak göz çevresi, göz kapakları, boyun, dekolte, el ve tırnaklara da uygulayın arkadaşlar. Ellerinizi de gençleştirecek ve cildiniz üzerinde de porselen etkisi bulunacak. Ve otuz dakika sonra cildinizi yıkayıp kurulayıp işlemi sonlandırabilirsiniz. Tarifi kimler uygulayacak? Videoyu beğenerek sayımızı belli edebiliriz. Altta yorumlar bölümünde sizler desteklerinizi dile getirirseniz memnun olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.